Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Elimde görmüş olduğunuz MSI Pulse 15 B13V inanılmaz güçlü bir oyuncu bilgisayar arkadaşlar. Birazdan gücüne geleceğim. Şöyle bırakayım kendisini. Hatta bırakmadan şöyle küçük bir test başlattım. Bu testin ne olduğunu birazdan size söyleyeceğim arkadaşlar. Tasarımıyla başlamak istiyorum. Oyuncu bilgisayarlarına göre bence tasarımı sade, bayağı da şık duruyor. Kapağı tamamen alüminyum arkadaşlar ve üzerinde desenleri ve MSI logosunu görebiliyorsunuz. Rengiyle vesaire cool duran tatlı bir bilgisayar. Klavye tasarımı güzel, aydınlatması çok şık. WASD tuşları ayrıca RGB olarak renklendirilmiş. Hatta biraz şeffaf görünüyor power tuşuyla beraber. İstediğiniz zaman bunları MSI Center üzerinden renklendirebiliyorsunuz. Yani renklendirmesini, RGB renklendirmesini kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Touchpad'i gayet kullanışlı. Parmağın üzerinde akıp gidiyor. Tabi bu bilgisayar 15 inç bir bilgisayar. Boyutu 15 inçlik bir bilgisayarın boyutunda. Çerçeveleri gayet ince. Ağırlığı da 2.3 kilogram. Bu da birazdan donanımlarına geleceğim. Yani full donanım dolu bir bilgisayar için gayet iyi bir ağırlık arkadaşlar. Onun dışında giriş çıkışlarına değinmek istiyorum. Cihazın sol tarafında güç bağlantısını görüyoruz. Onun dışında bir tane USB 3.2 tip A, bir de USB 2.0 tip A var. Cihazın sağ tarafında ise RJ45 portu, HDMI portu ki bu HDMI portundan 4K 120 Hz ya da 8K 60 Hz monitöre bağlayıp görüntü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da eğer bir monitöre bağlayıp kullanmayı düşünüyorsanız ki öyle de kullanacağınızı tahmin ediyorum. Gayet güzel bir HDMI portu var üzerinde. Devamında bir tane USB 3.2 tip C portu var. Yine USB 3.2 tip A portu var. Bir tane de audio combo jack var arkadaşlar. Cihazın alt tasarımı da güzel açıkçası. Komple soğutma sistemini görebiliyorsunuz. Yine ızgara fanlarını da cihazın arka tarafına ve sol üst tarafına konumlandırmışlar. Egzoz fanları da buradan sıcak havayı atabiliyor arkadaşlar. Ekranına da değineyim. Ekranı Full HD 144 Hz IPS panel arkadaşlar. Güzel bir ekranı var. Yani Full HD biraz az gelebilir ama 15 inç ekranda açıkçası güzel görünüyor. Yani gayet güzel okunaklı görünebiliyor. Aynı zamanda oyunlardaki performans olarak da FPS olarak da daha üst seviye performans alabilirsiniz Full HD bir monitörde. Mesela burada Full HD kullanmış. Mat bir yüzeyi var. Parlama yapmıyor açıkçası. Bu da önemli. Gelelim en can alıcı konuya. Dedim ya çok güçlü bir bilgisayar var diye. Donanımında neler var onları söyleyeyim arkadaşlar. Birincisi işlemcisi 13. nesil Intel Core i7 13700H. 14 çekirdekli bir işlemci bu. Ekran kartı bizim için en önemli olan kısım. GeForce Nvidia RTX 4070 var. 8 GB GDDR6 RAM'li versiyon. Bendeki bu bilgisayarda 32 GB RAM var ama 64'e kadar artırabiliyorsunuz. RAM'ler DDR5 RAM'ler arkadaşlar. SSD olarak da 1 TB'lık M.2 SSD var. 4. nesil PCI Express. Gayet hızlı. Tüm donanımları gayet uyumlu ve iyi görünüyor. Peki gerçekten o kadar iyi mi derseniz gelelim testlere. Birincisi işlemciyi bir test etmek istedim ki siz de kendi bilgisayarınızda kıyaslayabilirsiniz. Cinebench R23 testine soktum. Üzerindeki 13. nesil Intel Core i7 13700H'ın puanı ortalama baktığınız zaman 15-16 bin puan alıyor çoklu çekirdek testinde R23'te.
Cinebench R23'te. Peki MSI bize MSI Center uygulamasıyla beraber sistemi kontrol etmemize imkan tanıyor. Yani işte sessiz moda alabiliyorsun, verimli moda alabiliyorsun, extreme moda alabiliyorsun, oyun modunu alabiliyorsun. Ya bu bilgisayarı MSI'nin bize sunduğu bilgisayarı en güçlü haliyle kullanmak istediğinizde size 200 MHz'lik bir overclock imkanı da tanıyor ve bunu stabil ve güvenli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda Max Switch özelliğiyle beraber isterseniz sadece RTX 3070'i, isterseniz Intel grafik ünitesini kullanabilirsiniz ya da otomatik geçiş seçeneğini seçebilirsiniz. Performans modunu aldığım zaman sistemi arkadaşlar 17.829 puan aldı sistem. Gerçekten yani bu da MSI'nin farkı oluyor işte. Normalde işlemcinin standartından %10 daha fazla puan alabildik. Tekli çekirdekli de 1881 puan aldı arkadaşlar. Peki gelelim oyun testine arkadaşlar. Oyun olarak Forza Horizon 5'e bakarsak DLSS açık bir şekilde ve Extreme ayarlarda 144 FPS'e sabitleyebiliyorsunuz oyunu. Bu şekilde sabitleyip kullanmak isterim. Çünkü ekranımız da zaten 144 Hz. Dolayısıyla bu şekilde oyunu oynamaya başladığınızda son derece muazzam görüntülerle beraber 144 FPS'i de kusursuz bir şekilde alarak oyunu oynayabiliyorsunuz ve oyunun grafikleri zaten çok iyi. Bu bilgisayarda da harika bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tüm grafikleri tadını çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir testte GTA 5'te yaptım. Olmazsa olmaz. GTA 5'i de yine full artı full ayarlara alıp test ettim arkadaşlar. GTA 5'i benchmark'a soktuğunuz zaman 180 ile 200 FPS arasında alabiliyorsunuz. Zaten bu sistem için GTA aslında çerez ama ne kadar alabiliyoruz görmek istediğimizde de 200 FPS'e kadar çıkabiliyorsunuz. Yine GTA'yı her zamankinden daha iyi bir şekilde görüp oynayabiliyorsunuz. Oyun deneyimi tabii harika. Onun dışında bu bilgisayar çok güçlü ve bununla iş de yapabilirsiniz. Örneğin video renderlayabilirsiniz. Grafik işlerinizi yapabilirsiniz. Aslında birçok işi yaparsınız yani işte mimarsanız ya da 3 boyutlu tasarımlarla uğraşıyorsanız o işleri rahatlıkla yapabilir. Üzerindeki grafik ünitesi 4070 zaten. Şimdi burada da test yaptım ve geçmişe dönük bakarsanız tüm bilgisayarlarda aynı programla aynı projeyi test ediyorum. Projem 4K 100 megabitlik benim kameramın çektiği görüntülerden oluşuyor. 10 dakikalık ve üzerinde programda zorlayabileceğiniz tüm ayarlar var. Titreşim engelleme, renk efektleri, geçişler vesaire her şeyi koydum. Normalde güçlü bilgisayarlarda 4-5 dakikada render alıyordu arkadaşlar ama bu bilgisayarda 2 dakika 10 saniyede 4K 25 kare 100 megabitlik projeyi H264 olarak çıktı alabiliyorsunuz. 2 dakika 10 saniye. Gerçekten inanılmaz bir süre. Çok rahatlatıcı bir süre. Yani basıyorsunuz ve size teslim ediyor gibi bir şey. Çok şaşırtıcı. Ben 5 dakikanın altına düştüğünde bilgisayarlar wow çok iyi performans falan diyordu ama şu anda 2 dakikaya düşmüş durumda. Harika bir performans. Performansla ilgili olarak bir diğer konuda ısınma, ikinci diğer konuda ısınmayla beraber fan sesi. Başta dedim ya arkadaşlar bir test yapacağım diye. Bakın yaklaşık videoya başlayalı 13 dakika olmuş. Bir video açmıştım ben. Video oynuyor. Bakın hani günlük kullanımda bilgisayarların o fan sesi insanı deli eder ya. Bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Oğlum şöyle çekil bakayım ya. <laughs> Şöyle fanlarına doğru tutuyorum mikrofonu. Zaten ses duymayacaksınız. Yok. Ses yok. Hatta bir fan devrini çok merak ettim. MSI Center'dan bakacağım. Evet arkadaşlar. 10 dakikadır video oynatıyoruz. Tablocum bir çekil ya.
MSI Center uygulamasından gösteriyorum. Fanlar 0 RPM. Yani 0 RPM. Çünkü bu arada ekranda böyle açılabiliyor gördüğünüz gibi. Bu da güzel. 0 RPM, yani günlük kullanımda çok güçlü bir bilgisayar olmasına rağmen size fanları açmadan silent modu aldığınızda günlük kullanımda ofis işlerinizde video izledim, dizi izledim, böyle yanan bir bilgisayar yok. Bilgisayar sessiz ve serin arkadaşlar. Bu bence çok önemli bir konu konfor için. Bu şekilde sessiz, serin, sakin bir şekilde kullanabiliyor olmanız da ayrıca güzel bir detay. Peki oyun oynarken nasıl derseniz, oyun oynarken sistemi soğutmak gerekiyor arkadaşlar. MSI'nin Cooler Boost teknolojisiyle beraber, yani soğutma teknolojisiyle beraber sistem çok iyi bir şekilde soğuyor. Fan sesi oluyor mu derseniz oluyor haliyle. Fanlar 5000 devirin üzerine çıkıyor. Aynı zamanda alt tarafında görebiliyorsunuz. O altın rengi soğutucu bile o boruları da görebiliyorsunuz. Bayağı güzel bir soğutma sistemi var. Pasif olarak da çok iyi. Üzerine iki tane fanla beraber iyi bir soğutma yapıyor. Performansınız asla düşmüyor arkadaşlar. Tam güç yola devam edebiliyorsunuz. Ya fan sesi konusu da dediğim gibi sessiz sakin bir ödev yapıyorsun, çalışıyorsun, internette geziyorsun, video izliyorsun vesaire. Yok. Fan sesi falan unutun. Ama oyun oynadığınızda da 5000 devrin üzerine çıkıyor ve fanları duyabiliyorsunuz. İsterseniz yine MSI Center uygulamasında fanları kontrol edebiliyorsunuz. Yani oyun oynarken de daha sessiz bir moda alabilirsiniz. Ya da full performans serin serin mutlu mesut oyununuzu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarda ekstra neler var derseniz üzerinde bir HD webcam var arkadaşlar. Wi-Fi 6 ile geliyor. Bluetooth 5.2 ile geliyor. Üzerindeki bataryası 90 Watt saatte verebilen bir batarya. Bunun da sınırı, havacılık sınırı 100 Watt. Aslında iyi bir batarya koymuşlar. Batarya performansı nasıl derseniz de işte bu gibi sistemlerde bu konu çok değişiyor. Yani 6 saatte alabilirsin, 2 saatte alabilirsin. O sizin kullanımınıza bağlı arkadaşlar. Çünkü güç istediğinizde iyi güç harcıyor ya da tasarruf modunu aldığınızda sessiz sakin çalışabiliyor. Kullanımı öyle alayım da işte ofise götüreyim, çalışayım akşama kadar hiç prize takmayın bilgisayarı değil. Bu bir oyuncu bilgisayarı, güç bilgisayarı ki bu gibi bilgisayarlarda da batarya konusu bu şekilde oluyor. Genel olarak MSI Pulse 15 bu şekilde arkadaşlar. Fiyat konusuna gelecek olursak da ürünün açıklama kısmına linklerini bırakırım ben. Tahmin ediyorum 58.000 bandında bir fiyatı var ama tıklayıp bakarsınız arkadaşlar. Bir de işte alırken yorum bırakırsanız 1000 TL kadar Steam'de kod veriyorlar. Ama bu işte ne zaman siz bu videoyu izliyorsunuz, bu kampanya ne kadar vesaire bilmiyorum arkadaşlar. Ben yine açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan kontrol edebilirsiniz. MSI Pulse 15 bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olun. Bizi sosyal medyada takip edin. Çanı açın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.